Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Şöyle kar topunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Şöyle ilmeklerimizi çıkaralım ve sayalım. Evet. 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Şöyle 19, 20 yapalım. Şunu tekrar yapacağım. Evet, buraya kadar 4 ve katları artı 2 demiştik. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum ve başlayalım. Ben alt kısmına lastik geçmiyorum. Şöyle bir sıra ters örgü öreceğim ve ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Dilerseniz alt kısmına siz lastik geçebilirsiniz. Şöyle bütün ilmeklerimi ters örüyorum ve ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Burada şu an model anlatımı olmadığı için burayı hızlı geçiyorum.
Kenar ilmeğimi de yine şöyle ters olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim ve ön yüzden modelimi kuracağım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeği düz örerken iki kez doluyorum. İki kez doladım, düz olarak şöyle ördüm. İki kez doladım, düz olarak ördüm. İki kez doladım, düz olarak ördüm. Modelimizin ilk sırası bu şekilde. İki kez doluyoruz, düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Şöyle sonuncuyu da birlikte yapalım. Kenar ilmeğimi de burada şöyle normal bir kez dolayarak örüyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada ilmeklerimi açacağım. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi açtım. Şöyle tekrar açtıktan sonra sol şişime ilmeklerimi aldım. Bakın bu 4 ilmeğimin şu arasından bir ilmek çıkarıyorum. İlmeğimi çıkardım. Daha sonra bu 4 ilmeğimin içinden geçerek şöyle düz olarak örüyorum. Bu sefer içinden bir ilmek çıkardım. 2 oldu. Tekrar şöyle arkadan geçerek bir ilmek çıkardım. 3 oldu. Tekrar şöyle 4 ilmeğimin içinden geçerek düz olarak örüyorum ve bir ilmek çıkarıyorum. 4 ilmeğin içinden 4 ilmek çıkarmış oldum. Bunları bırakabilirim. Devam ediyorum. Yine şöyle sıradaki 1, 2, 3, 4 ilmeğimi açtım ve sol şişime tekrardan aldım. Şu arka kısımdan bakın şuradan şöyle şişimi geçirdim. Bir ilmek çıkardım. Daha sonra bu 4 ilmeğimin içinden geçerek şöyle düz olarak örüyorum. İkinci ilmeği çıkarıyorum. Yine şöyle arkadan geçerek üçüncü ilmeği çıkarıyorum. Tekrar bu 4 ilmeğimin içinden geçerek dördüncü ilmeği çıkarıyorum. 4 ilmeğin içinden 4 ilmek çıkardım ve bırakıyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz oluyor. Devam ediyorum. Tekrar 4 ilmeğimi açıyorum. Açmış olduğum ilmeklerimi sol şişime şöyle alıyorum.
Ve şu arka kısımdan yine bir ilmek çıkardım. 4 ilmeğimin içinden geçerek şöyle ikinci ilmeğimi çıkardım. Yine arka kısımdan üçüncü ilmeği çıkardım. Tekrar 4 ilmeğimin içinden geçerek dördüncü ilmeği çıkardım ve ilmeklerimi bıraktım. Gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması gayet kolay. Örgüye yeni başlayanların da yapabileceği bir model. Aynı zamanda çok da şık bir model. Şöyle sonuncu modelimizi yapalım. Yine 4 ilmeğimi açtım ve sol şişimi aldım. Yine buradan bakın şöyle bir ilmek çıkardım. 4 ilmeğimin içinden geçerek ikinci ilmeği çıkardım. Üçüncüyü çıkardım. Ve yine 4 ilmeğimin içinden geçerek dördüncüyü çıkardım ve bıraktım. Kenar ilmeğini de burada düz olarak ördüm. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Bakın modelimizin ön yüzden görünümü bu şekilde. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Herhangi bir işlem yok. Bakın şöyle bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İpim ayrıldı. Şöyle tekrar yapıyorum. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Bakın. Devam ediyorum. Modelin arka yüzündeyim. Arka yüzde de kenar ilmeğinden sonra şöyle yine bütün ilmekleri ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de yine burada ters ördüm. Şimdi şöyle göstereyim size. Dilerseniz bu şekilde 4 sıra oldu şu anda. Bu şekilde hemen diğer modeli kurabilirsiniz. Ama ben bir sıra önden düz, arkadan ters yapacağım. Yani şöyle modellerin arasında biraz mesafe olsun istiyorum. Onun için bir sıra daha düz, bir sıra daha ters örüp geliyorum ve ondan sonra ikinci modeli kuracağız. Bakın şöyle bir mesafe oluşturduk. Birinci modelle ikinci modelin arasında dediğim gibi dilerseniz bu mesafeyi daha da kısaltabilirsiniz. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Yine işlemlerimiz aynı aslında. Kenar ilmeğini alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki kez dolayıp ilmeklerimi düz örüyorum. İşlem bundan ibaret zaten. İki kez doluyorum. Düz örüyorum. İki kez doladım, düz ördüm. İki kez doladım, düz ördüm. Sıra sonuna geldim. Bakın kenar ilmeğini tek dolayarak düz olarak örüyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Yine şöyle 4 tane ilmeğimi açıyorum ve sol şişimi aldıktan sonra şu ara kısımdan bir ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu 4 ilmeğimin içinden geçiyorum. İkinci ilmeği çıkarıyorum. Arka kısmından tekrar üçüncü ilmeği çıkarıyorum. 4 ilmeğimin içinden geçerek dördüncü ilmeği çıkarıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 ilmeklerimi açtım ve sol şişimi aldım. Yine işlemimiz aynı. Evet. Arka sırayı da tamamladım. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Kenar ilmeğini alıyoruz ve kenar ilmeğinden sonra da bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Gördüğünüz gibi yapım aşaması gayet kolay ve de çok şık bir model.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Dediğim gibi kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin son hali bu şekilde. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Arka yüzünü de göstereyim size. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Dediğim gibi çok şık bir model. Şimdi bu modeli nerelerde kullanabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Yazlık örgülerinize çok yakışır bence. Şöyle beyaz iplerle, koton iplerle deneyebilirsiniz. Etol şal yapımında yine yazlık bluzlerde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.